Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Enteresan kalabalık bir program var Ankara'nın. Haliyle kalabalık koşularda beklenmedik atların gelme potansiyeli de var. Beklediğimiz atlar olacak. Onları aktaracağım. Yani bir koşuda örneğin birinci koşu bununla da başlayalım. Handikap on beş, diş handikap bir ile. Buraya ben genelde fazla at önermem. Hani gördüğüm bir iki atı direkt olarak aktarırım. Beklediğim atlar bunlardır. Ha, derim ki tuttuğunuz varsa da mutlaka yazın. At yarışı sonuçta. Burada da öyle olacak. dört nolu safkan favori. altı ile beraber iki tane yüksek A G F var. Bir handikap on beş yarışta hani A G F'ler ne olursa olsun çok ekstra bir durum olmadığı sürece yani yüzde altmış iki at burası kapalı olmaz. Öyle kolay değil yani. Tabi dört gene kazanır da bende. Ancak buraya bir at önermek zorundayım. En azından bir at. O da üç Yengiz. Bu üst gruplardan düşen grubun en kaliteli atı kalan ve eğer biraz hazırlık yaptılarsa beş gün arayla koşuyorlar. Bu tip grupları kolay geçebilen bir safkandı. Yengiz handikap on altı birinciliği var. Şimdi bir iki olma ihtimali çok yüksek. Tabii sıkıntılı bir durumu yoksa. O yüzden üçü ben yazmanızı tavsiye edeceğim bu A G F'ler yanına. dört A G F'lerden favorim dört. dördün de ekürü desteği var. En az onun kadar şanslı gördüm. sekizi. altı dört ile beraber bir iki, bir üç oldular, bir iki oldular. Yılma kızım da tabii ki A G F'den de dolayı yazılır. Ancak diğer atlardan gözünüze takılan yani bir at varsa işaretleyin, olabilir. Dişi Arap handikap on beşi. Yani olmaz, olmaz bu koşularda. Azat, yani Azat dört üç A G F altı. Sonrası iki gibi, diğer atlar gibi tamamen tercihen işaretlenecek atlar. iki de üçe benzer bir safkandır. Kalitelidir grupta. O da beklenmedik bir koşu çıkartabilir. Handikap iki olsa çok daha ön planda olurlardı. Ancak mesafe kısa. O yüzden yazmanızı tavsiye ediyorum. Ağır kilolu atlar kazanabilirler. Zelluma satış görmüş, o yüzden geri planda ama hani herhangi bir at artık. Hiçbirine itiraz etmiyorum. İkinci koşu şart dört, dört yaşlı Araplarda Ahmet Çelik bir, Müslüm Çelik iki diyecektim ama burada üç Eğri Ok'tan iyi bir yarış bekliyorum. ikinin kazanması tabii ki çok normal sonuç.
yüzde yetmiş beş Ahmet Çelik. Geçen görmedim Maiden yarışta. Acaba dedim eski günlerini hatırlar mı? Neyse ki yol buldu. Debelendi, kazandı. Mağdur etmedi bizleri. Teşekkür ediyoruz tabii Ahmet Çelik'e. A G F'yi. Yani kazanacak atı getirdiği zaman teşekkür ediyorum. Ancak gerçekten kazanacak atla böyle zikzak çizip gelip ikinci oluyorsa işte ben ona çok kızıyorum. Umarım öyle bir şey çıkartmaz. iki kazanmalı. üçten bir ikili bekleyebiliriz burada. iki üç bitme potansiyeli bence var. Bu erkek safkandan iyi yarış bekliyorum. Kaliteli bir attır. Yarış gördü. Geçen dönerdim bu atı. Bugün de iyi bir yarış bekliyorum. Gelirse de ikinin arkasına girebilir düşüncesindeyim. Üçüncü koşu altılı başlangıcı handikap on dört handikap iki. üç yaşlı İngilizlerin uzun mesafe kum yarışı. Normalde bu handikap ikilerde bir gibi kazanç atları, Korozbey gibi atlar ön planda olurlar. En azından iyi yerlerde bitirirler. bir iki üç olurlar. Son üç yarışı çok kötü. Korozbey'in son üç yarışı berbat. beş gün sonra niye yazdınız kötü koşan atınızı diye sorarım ilgilisi lerine daha doğrusu. bire maiden yarışta yakın bitiren, yani geçmeye gelen, sprint atan bir altı var burada. Başka da at bulamadım zaten. Maiden Altınoğlu Safkan. Hani Koroz Bey yarışının, maiden yarışını burada tekrarlamasını kumda bekliyorum. İstediğim yarışı yaparsa da bence burayı altı kazanır. Hani maiden atı bana göre kazanır. Tek olur diyememenin sebebi maiden at olması. Ancak risk alıp tek kullanılabilir. Örneğin ben bu atı tek atarım. Çünkü kalan gruptan çok at yazmam gerekiyor. Yani şurayı olduğu gibi yazmam gerekecek rakip olarak. A G F'lere güvenmiyorum. Kalan grupta diğer atlarda bir şey göremiyorum. Yani öyle öne çıkacak, diğerlerini önüne çıkacak bir at ben göremedim. Dengeli ve zayıf atlar. Zaten handikap on dört, o yüzden zayıf atlar grubu olur. Ayırabildiğim safkan altı. altının yanına A G F takip edebilir. İnandığınız bir iki atı siz ekleyebilir. Öyle geçmeye çalışabiliriz ilk ayağa. Umarım yanıltmaz. Beklediğim koşuyu yapar. altıda çıkar kazanır. Bizler de mutlu oluruz. Beklediğim bu. İşte sıkıntımız at maiden. Çıkmayabilir mesela yani. Giderim maiden'de çıkarır.
altı ve diğerleri, diğerlerinden tuttuğunuz atları ilave edebilirsiniz. A G F takip edebilirsiniz. Dördüncü koşusu şart iki dişi üç yaşlı İngilizler. Bir zor koşu da burası. İngilizlerin dişi grubu. Zaten ilk iki ayakları T C K zor koyar. Öyle hazır A G F'lere pek gitmeyiz yani ilk iki koşularda çok inanmadığım sürece. Ki on dört burada A G F gene Gökhan. Gökhan'a da birileri bir şeyler söylese iyi olur. Çok fazla A G F'de, çok fazla A G F eziyor. Yani dün de geçen de söyledim Gökhan'la ilgili. Ya, ya olmuyor Gökhan ya A B D'ye gideceksen git ya da bir şeyler yap yani. Bir şeyler eksik var bence. Favori. Gene bakın ben de yanlış at ya da istediğim at da favori değil Gökhan Kocakaya. Ve grup zaten dişi grubu zor bir grup. Burada beklentim iyi koşmasının beklentimiz olan atlara yer vermek zorundayız. Onlar da iyi koşarlarsa kısa vade sekiz yarış görüp gelen atlar var. Bunlar sekiz gibi, beş gibi, dokuz gibi safkanlar. Hatta bir tane daha var burada K V sekiz çıkmadı pek fazla. on üç gibi. Tabii sürpriz bunlar. Önereceğim ama bu Maiden yarışta Adana'da sprintini çok beğendiğim Kurteller ekürü yapmışlar Ayşegül Kurtel'de, enteresan. Hep yapmıyorlardı. Kurtel atlarından üç nolu safkan favori. Çünkü her ne kadar K V sekiz yüz gruptan gelseler de performans olarak da çok iyi değiller. sekiz, beş, dokuz ama kalan gruba yeterler. Yetmeliler. beş Apranti'yi aldı. sekiz Jockey ile devam ediyor. Aynı yarıştalardı beş ve sekiz. sekiz gene yazılması gereken safkan. beş, dokuzu bakın bekletiyorlar. dört yarıştır. Bu sene yarış gördü Matahari. Grubun en yüksek handikaplı kaliteli atı. Normalde Matahari, bunu uzatmam gerekiyor. Sürpriz olarak verdim ama mesela son iki son koş kum yarışıydı beşincilik, dikkate almayın. Son üç yarışında sıfır çekiyor. Atın üstüne gitmiyorlar. Galopları var normal. Burayı şart ikiyi normalde kolay kazanabilecek kalitede bir safkan. Bu handikapı boşa almadı. O yüzden bunlar hep yazılacak safkanlar. dokuz, sekiz, aprantisiyle beş, A G F on dört, handikap on beş atı. Yani biri K V sekizden geliyor, biri handikap on beş. O yüzden bu atları önceliğe alınız. Yine de üç. Buna rağmen favorim. Çok beğendim birinciliğini. Diğer atlardan on üç, on bir, iki, hani gözüme takılan diyeceğim. Çelik, çelik grubunun bindiği atlar diyeceğim bunlara. Bakın bomba yapar gelirler. Müsait grup çünkü. İlave edebilirsiniz yeriniz varsa. Yoksa önerdiğim atlar üç, sekiz, dokuz, beş, on dört yeterli olabilir.
Ve iyi koşmalarını beklediğim üç at var. dokuz, sekiz, üç favori. Beşinci koşu şart beş dişi üç yukarı İngilizler. Buradaki iki aprantinin bindiği safkanlar bende ön planda arkadaşlar. üç Saray Yerlin biliyoruz temposunu. Bir de bir nolu safkan. Geçen yarışında geçildi ama ikisi de kilo aldılar. Ben birin yarışını daha çok beğendim. Aprantisi iyi idare ederse bir nolu safkanın kazandığını görebiliriz. Ankara'da ilk yarışı iyiydi birin. bir üç yazılması gerekiyor. Ayıramadım. Ayırmak da istemiyorum zaten burayı. Bu da dişi grubu İngilizlerin. Kalan atlardan A G F takip edeceğiz. Yani bunlar iki. Koşularını çok beğenmesem de dört. Yarış görecek olan yedi. Bunlardan yeriniz varsa işaretleyiniz. Program böyle. Zorlama bir tek de önermek istemiyorum buraya. Şart beş dişi grubu olduğu için. Altıncı koşu kısa vade altı. Klasik artık bu atların bir arada koştuğunu bildiğimiz klasik K V altı yedi grubu. Yani zaman zaman birbirlerini geçebilen performans sahip atlar. Bu altıda K V altıda ne yapacağız? yedi nolu safkan Yiğit kardeş. Eski Yiğit kardeş bunları kolay geçiyordu. Yiğit kardeş. Ancak son dört yarışına baktığımızda atta geriye gidiş var. sekiz yaşında istenilen yarışları yapamıyor. elli beş kilo olmasının sebebi bu. Para kazanamıyor. O yüzden tek öneremem. iki ve birde K V altı için iyi kilo var. Endorfin, Halima gene de kazanır da olurlar. Biri dört yaşında altmış bir. Bakın gene de eleyemiyorum. İşte beş altı diye gidiyor sıralama ama burada önereceğim çelikler var. İki çelik. Müslüm Çelik, Ahmet Çelik, at, atı, atları söylemeyeceğim. Bu dört ve üç nolu safkanları ben öncelikle yazmanızı tavsiye ederim. Kısmen de olsa dört nolu safkan favorim. dört Kaşemunkara. Ondan yine bir birincilik bekliyorum bu koşuda. üç rakip sürpriz atım. Sonrası arkadaşlar hani hangisini yazarsanız kabul. Bu ağır kilolu atların gelme potansiyeli var. Hani endorfin ya da A G F olduğu için göstermek zorundayım. Bu endorfinden başlayarak ilave edebilirsiniz, itiraz etmem. Risk alacaksak iki at. Ha, tek olur demek de kolay değil bu dört için. Ancak çok büyük risk alalım, tek atalım ne olursa olsun diyecekseniz de Kaşemun Kara, Müslüm Çelik.
Onu tek olarak söyleyebilirim. Yedinci koşu handikap on yedi, handikap bir. Şimdi burada da teke ihtiyaç var. Ben yüzde kırk dört gördüm yedi nolu safkanda. Aslında yakınlar dört ile yedi. Ancak dördü geçen yarışta da önerdim. Önceki yarışta da önerdim. Bu mesafelerde uzuna çıktı. Uzun da bayıldı. Yani uzuna gitmedi at. bin dört yüz bin altı yüzlerde çok başarılı. dört nolu safkan handikap on yedi. Hani bunun kazanmasını bekliyorum. Onun şartına uyan A G F yüzde kırk dört, ona da itirazım yok. yedi de kazanırdı. İkisi de uyumlular. Biri kazanır, dışına çıkmaması gerekir. dört yedi yedi dört. Hani ben dördün yarışlarını beğeniyorum. Biraz daha ondan yana tavır koymuş oluyorum. dört nolu safkan doğru. Yakın rakip de yedi. Gene teki hangisini atalım derseniz ben dördü tek atacağım kendi kurgumda. Ancak hangisini atarsanız da kabul ediyorum bakın. yediyi tek atacak arkadaşlara da itirazım yok. sekizinci ve son koşu. Hep kalabalık geliyor grup. Yani program böyle. Sıkıntılı program. Kurgusu sıkıntılı daha doğrusu. Yani yarışlar normal. Ha burada son ayakta bir tek söyledi atalım derseniz üç nolu safkanı söyleyeceğim. Yukarıdaki dönen atlar var. Koşu beklediğim atlar da var ama hazır A G F dış kulvar çıkıp bindirip geliyor. Kısa mesafede o bindirmeyi yapar, kafaya çıkarsa da bitirebilir. üç kaliteli bir orijine sahip. Yani tek olabilir. Sürpriz beklediğim iki at var. iki ve beş nolu safkanlar. Birinde Ahmet Çelik. Ahmet Çelik hazır atları biner Ankara'da. O yüzden sürprizde kalın. yüzde altılık at değil bu at. iki beş sürpriz atlarım. Artık yukarısı bütçeniz oranında at yazınız dediğim dönen safkanlar, meydandan çıkartılmayan, kazanç para toplayan atlar. Burada ne yaparlar bilmiyorum. Ancak mecbur yazılırlar bakın. Çıkmak istediklerinde kazanıyorlar. yedi on bir gibi atlar. Ankara. Görebildiklerim bunlar da arkadaşlar. Program kurgusu zor. Ciddi anlamda şansa ihtiyaç var. Eğer denk getirebilirsek kurguyu da çok güzel ikramiye götürecek bir program. Ha, inşallah da yazdığımız gibi gelir. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.